Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı SETA'da düzenleniyor bahsettiğiniz konferans, daha doğrusu panel. Başkanlık sistemini, o süreci ele alan bir toplantı olacak. Yanımızdaysa SETA İstanbul Koordinatörü Doçent Doktor Fahrettin Altun var. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Başkanlık sistemini ele alacaksınız. Birazdan başlayacak panelle. Neye dair bir çalışma olacak bu?
Biz SETA olarak yaklaşık iki yıldır başkanlık sistemine ilişkin çeşitli düzeylerde tartışmalar yürütüyoruz ve başkanlık sistemi tartışmalarına katkı vermeye çalışıyoruz. Bunu yaparken aslında iki amacımız var. Bir taraftan yürüyen tartışmayı normalleştirmek, ikincisi ise tartışmanın içeriğini zenginleştirmek. Öncelikle böyle bir normalleşmeye niye ihtiyacımız var? Bunun altını çizmemiz lazım. Başkanlık sistemi Türkiye için bir ihtiyaç, önemli bir hükümet sistemi e, modeli ve bu anlamda da tartışılması gereken, bütün boyutlarıyla masaya yatırılması gereken bir sistem. Fakat ne yazık ki biz Türkiye'de bu tartışmayı normal bir zemine bir türlü taşıyamıyoruz. Taşımakta son derece zorlanıyoruz. Burada hükümetin aslında e, yaptığı olumlu çalışmaların yanında muhalefetin ne yazık ki tartışmayı bir türlü normal zemine çekmemekle ilgili yürüttüğü performans etkili. Hükümet ısrarlı bir şekilde tartışmayı anormal bir çerçevede ele almaya çalışıyor ve sanki Türkiye'de başkanlık bir doğal, normal bir hükümet sistemi modeli değil, anormal, sistem dışı, antidemokratik bir meseleymiş gibi ele almaya çalışıyor. Sistemin en güçlü yanı kuvvetler ayrılığına imkan tanıması, fakat e, muhalefet e, bu başkanlık sistemini ne yazık ki bu yönüyle değil, kuvvetler ayrılığına imkan tanıyan tarafıyla değil, otoriterleştirici bir unsur olarak sunuyor. Aslında bir e, yalan üzerine e, tartışmayı oturtuyor. Bu nedenle tartışmayı bir anlamda normalleştirmemiz gerekiyor ve başkanlık sisteminin avantajlarının ne olduğunu anlatmak ve demokratik bir hükümet sistemi modeli olduğunu da ısrarla e, ifade etmemiz gerekiyor ki böyle bir e, süreç içerisinde muhalefete de böyle bir anormalleştirici performans için zemin kalmasın. İkincisi, bu tartışmanın içeriğinin zenginleşmesi gerekiyor. Biz bugüne kadar bir taraftan mevcut sistemin nerelerde tıkandığını göstermeye çalıştık ve bu nedenle yeni bir hükümet sistemine olan ihtiyacı ifade etmeye çalıştık. Bir taraftan farklı ülkelerde ne tür başkanlık modelleri var, bunu yine tartışmaya açmaya çalıştık. Kamuoyunu bu bağlamda bilgilendirmeye çalıştık. Özellikle yükselen güçlerde başkanlık sistemi nasıl uygulanıyor? Bu bağlamda ısrarlı bir biçimde bir tartışma oluşturmaya çalıştık. Bu son derece önemliydi. Bunun yanında aslında bir taraftan da başkanlık sistemine geçerken bu süreçte ne tür sorunlar yaşanmış geçmişte farklı ülkelerde, bunların aşılması için neler yapılabilir? Yine tartışmanın içeriğini zenginleştirirken buna dikkat çekmeye çalıştık. Bütün bunlar aslında başkanlık sisteminin Türkiye'de neden ihtiyaç olduğunu gösteren unsurlar. E, bir taraftan baktığımızda Türkiye e, bir istikrarlı siyasi ortama ihtiyaç duyuyor. Bunun aslında bir anlamda uzun süreli temini esas. E, diğer taraftan yine kuvvetler ayrılığına dayalı bir yapının kurulması son derece önemli. Halkın katılımıyla bir e, sistemin yürümesi, doğrudan devletin başkanının halkın e, seçmesi e, son derece önemli ve karar alma süreçlerinin hızlı bir şekilde cereyan etmesi, ekonomik büyümenin sağlanabilmesi yine Türkiye açısından son derece önemli bir ihtiyaç. Bütün bu ihtiyaçlar bağlamında aslında başkanlık sistemi bir e, şekilde model haline alıyor. AK Parti bunu bir anlamda resmi görüşü olarak e, toplumun önüne koyuyor ve giderek de bu tartışmaya katılımın aslında arttığını görüyoruz bu iki yıllık süreç içerisinde ve yine başkanlık sistemine olan desteğin de arttığını görüyoruz. Bu oldukça önemli.
Peki Fahrettin Bey, halkın katılımından bahsettiniz. Halk olarak bize düşen başkanlık sistemi süresince, o tartışma sürecinde nedir? Nasıl öğrenebiliriz başkanlık sistemini? En ince detaylarına kadar nasıl idrak edebiliriz?
Şimdi aslında başkanlık sisteminin nasıl bir e, sistem olduğu, başkanlık sisteminin A B C'sinin ne olduğu ile ilgili e, pek çok literatür var. Yani burada başkanlık nedir, neyi içerir? Biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi gerçekten muhalefetin ifade ettiği gibi bir e, başkana otoriter yetkiler mi verir? Yoksa aslında Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu siyasi liderlik e, çerçevesinde o başkanın hareket etmesini ama buna mukabil ciddi anlamda da kuvvetler ayrılığı ilkesince hareket etmesini mi sağlar? E başkanlık sistemi bu anlamda kuvvetler ayrılığını esas alır. Bir taraftan da Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu siyasi liderliği de sağlayan bir yapı olduğu için değerlidir. E bir taraftan bu son derece önemli. Diğer taraftan da yine farklı parti mensuplarının da kendi aslında parti liderlerinin, parti yöneticilerinin bu tartışmayı baltalamakla ilgili girişimlerinde aslında engellemek için bütün demokratik kanalları da kullanması toplumun son derece önemli. Vatandaşların bu yönüyle bu tartışmanın sıhhatli bir şekilde Türkiye'nin hayrına ilerlemesine bir şekilde ortam e, oluşturması, buna destek vermesi e, gerekiyor. Partiler ne yazık ki, parti liderleri bir şekilde kendi bir anlamda dar zümre çıkarlarını da temin etmek adına bu tartışmayı engellemeye çalışıyorlar ve bu süreçte Türkiye'nin çıkarını, hayrını değil, kendi parti çıkarlarını, hatta parti içindeki kendi konumlarını esas alıyorlar ve bu tartışmayı engellemeye çalışıyorlar. Bizim ısrarla SETA olarak başından beri ifade etmeye çalıştığımız şey, bu tartışmayı normal bir zeminde yapmalıyız. Bu tartışmadan korkmamalıyız çünkü Türkiye adına bu tartışma ve bunun sonuçları hayırlı sonuçlar olacaktır ve bu içeriği de zenginleştirmeliyiz. Yani başkanlığı tartışırken sadece bir kişiye, Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik olarak Bir e, siyasi operasyon çeken muhalefet artık e, bir anlamda Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu bu yeni e, gelişim sürecine hamlesine de bir e, ket vurmaya çalışıyor. Bunun bütün toplum tarafından görülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Fahrettin.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, SETA İstanbul Koordinatörü Doçent Doktor Fahrettin Altun bizimleydi ve birazdan başlayacak olan Türkiye'de Başkanlık Sistemi Tartışmaları isimli panelle ilgili, o panelde ele alınacak sistemle ilgili bize bilgiler verdi. Bu arada belirtelim, başkanlık sistemi konusunda detaylı bilgilere sahip olmak isteyenler birazdan başlayacak paneli internet üzerinden de canlı olarak izleyebilecekler diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.